Cankız. Hayale daldığımda kan kırmızı düşer gözlerimden. Daha çok özlerim, daha çok ağlarım her seferinden. Çektiğim her sancıda Cankız, her seste sen, sesinle uyanır umutlarım, uzanır sonsuzluğa. Cankız, zamanı sabır mekiği eyledim. Sonsuza bekleyen, solmayan bir gül gibi. Cankız, adını kazıdım ruhuma ferman gibi. Suskunluğun, kanayan yaranın mührü gibi. Cankız, seni taşırım sonsuza, seni yanarken. Kan kırmızı gözlerinde kaybolmak cennet gibi. Sana kavuşmak isterken yanan bir meteor gibi. Dayanamam, tükenirim gözyaşlarını silerken. Cankız, ellerimle silmek isterken gözyaşlarını. Zaman yankılanır, çatlatır düşmanlarını. Yaralı kalbim seninle silmek ister yaralarını. Hayata tutunmak ister, seninle geçirmek zamanlarını. Cankız, aldığım her nefes bir roman yazar. Kim şüphe eder aşkından, vah ona yazık. Düşlerimde her zaman varsın, sen her zaman ışık. Kan kırmızı gözlerinde aşk, sabır her zaman ışık. Süleyman Karasu, Cankız.